CHP'de yeni rüşvet skandalı patlak vermiş durumda. CHP'li Balıkesir Gömeç Belediyesi Başkan Yardımcısı rüşvet iddiasıyla görevden uzaklaştırıldı. Peki bu işin detayı ne? Bu kez A Haber muhabiri Huzeyfe Özdemir bizi bekleyen isim. Günaydın, hoş geldin yayına. Neler yaşandı? Nasıl bir skandaldan bahsediyoruz? Detayları senden dinleyelim.
Cansın, Bilecik ve Yalova'nın ardından bir rüşvet skandalı da Balıkesir'de patlak verdi diyebiliriz. Balıkesir'in Gömeç Belediyesi Başkan Yardımcısı Hüseyin Gazi Pişkin 22 Mart'ta iddialarla gözaltına alınmıştı ve adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştı. Rüşvet iddialarında aslında en önemli nokta kendisinin ses kaydı. Bir taşeron firmadan 50 bin Türk lirası rüşvet istediği yönünde iddialar vardı ve işte bu iddiaları taşeron firma yetkilisi ses kaydı altına almıştı ve bu ses kaydıyla birlikte de kendisi hakkında savcılığa giderek suç duyurusunda bulunmuştu. 22 Mart'ta Pişkin gözaltına alındı ve gözaltı sonrası da adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştı. İşte İçişleri Bakanlığı da hem yürütülen soruşturmanın daha sağlıklı ve net yürütülebilmesi adına Pişkin'i görevden uzaklaştırdı. Özellikle Yalova'da biliyorsunuz ilk olarak patlak vermişti rüşvet olayları ve ardından Bilecik Belediyesi'nde 320 bin dolarlık yine bir rüşvet olayı vardı ve işte o olaydan sonra Balıkesir'in Gömeç Belediye Başkan Yardımcısı ve aynı zamanda Balıkesir Belediyesi Meclis Üyesi Hüseyin Gazi Pişkin de kendisi hakkındaki rüşvet iddiaları dolayısıyla İçişleri Bakanlığı'nca görevinden uzaklaştırıldı. Şu anda soruşturma halen devam ediyor. Tabii ki bu karar aslında soruşturmanın daha sağlıklı ilerleyebilmesi adına alındı ve kendisini taşeron firma yetkilisi suç duyurusunda bulunmuştu ve şu anda dava halen devam ediyor diyelim ve sözü size bırakalım.